Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadayıf tatlısı yapacağım. Şöyle malzemelerimi hazırladım. Öncelikle şerbetimizi yapacağız. Çünkü şerbetin soğuk olması gerekiyor. Ben buraya 3 su bardağı toz şeker koydum. Bir tane de ince dilim limonu dilimledim ve koydum. İsterseniz limon damlası da koyabilirsiniz. Şöyle 3-4 damla. Üzerine 3 su bardağı su ilave ediyorum. Ve şimdi tencereyi ocağa koyacağım. Kaynadıktan sonra 15 dakika süre tutacağız. Böyle biraz daha koyu kıvamlı bir şerbet olacak. Hemen şimdi tencereye koyduktan sonra kadayıflarımı yapmaya başlayacağım. Şerbet kaynarken biz hemen kadayıfı hazırlayalım. Buraya bir tane tava aldım. Tavada tereyağını eriteceğim. 125 gram tereyağı kullanacağım. Yağı eritmeye başlayacağım. Kısık ateşte erisin o. Ben kadayıfları hazırlayana kadar. Burada da yarım çay bardağı sıvı yağ var. Bunu da birazdan kullanacağım. 1 su bardağı kadar iri çekilmiş ceviz kullanacağım. Hemen şimdi yağı eriteyim. Kadayıfı tepsiye aldım. Şöyle geniş bir tepsiye ihtiyacımız var. Şimdi 500 gram kadayıf kullanacağım. Öncelikle şöyle kadayıfımı bir havalandırıyorum. Benim kadayıfım böyle güzel nemli. Yalnız şöyle içerisinde böyle çok birbirine yapışmış olanlar var. Bunları açmamız gerekiyor mutlaka. Şöyle açacağım. Sonra kadayıfımızı küçülteceğiz. Bu işlemi yaptıktan sonra. Şimdi ben yanıma makas aldım, mutfak makası. Bir onunla deneyeceğim. Bununla hiç yapmadım daha önce. Onunla yapamazsam bir doğrama tahtasının üstünde bıçakla da yapabilirsiniz. Öyle de olur. Şöyle küçük küçük doğrayacağız. Bununla gerçekten zor oluyormuş. Makasla. Ben bununla yapamıyorum. Hemen doğrama tahtasıyla daha kolay. Ben ona alışmıştım. Küçülteceğiz. Bakın şöyle küçüldü. Küçülttüğümü bir kenara alıyorum.
Şöyle havalandırarak tepsiye alıyorum. Şimdi kadayıfları böyle hepsini doğradım. Yağı da erittim. Tereyağı eridi. Üzerine sıvı yağ ilave ediyorum. Böyle sıvı yağ daha çıtır çıtır yapıyor. Az miktarda ilave ederseniz iyi olur. Şimdi şöyle gezdirerek yağı yedireceğim üzerine. Tek noktadan dökmeyelim. Zaten elimle de birazdan iyice harmanlayıp dağıtacağım. Kadayıf biraz yağı seviyor. Hani biraz bol olması gerekiyor çıtır çıtır olması için. Bu size fazla gelmesin. Zaten 500 gram kadayıf kullanıyoruz. Şerbetim de bu arada kaynadı. Süreyi tuttum. Şu anda hava soğuk olduğu için hemen kabını değiştireceğim ve balkona koyacağım. Tatlı pişene kadar o soğuyacak. Şimdi elimle iyice bu kadayıfı böyle her tarafına yağı değdireceğim. Kadayıfı güzel bir şekilde harmanladım. Her tarafına yağ değdi. Şöyle bir tepsi kullanacağım. Eğer böyle bir tepsiniz yoksa yuvarlak borcam kullanabilirsiniz. Büyük olanını ya da kare olanını kullanabilirsiniz. Kadayıfı şimdi şöyle güzel bir şekilde yayıyorum. Yarısını, hatta yarıya ikiye bölebilirsiniz. Birazcık kalın olacak gibi. Bu tepsiyi ilk defa kullanıyorum aslında. Yine de şöyle bastıracağız. Öncelikle bir eşit olacak şekilde şöyle gözle görülür bir şekilde hani açık olan yerleri kapatıyorum. Hemen şöyle şu bardağın arkasıyla bastırıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Fırınımı da 180 derecede açtım. Önceden ısınan fırına koyacağız şimdi. Şimdi yine şöyle hafif ata ata yerleştiriyorum. Siz eğer böyle bir tepsiye yaparsanız bu boyda 400 gram kadayıf da aslında yetiyormuş. Benim kadayıfım 500 gramdı.
Şu kalsın. Zaten yağladım. Onunla da künefe yapabilirim. Kullanırım yani. Bu şekilde derin dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Fazla gelirse gözünüze. Şimdi yine tekrardan bardakla bastırıyorum. Isınan fırınıma koyacağım. Güzelce pembeleşinceye kadar fırında tutacağım. Şerbetimin de bu arada bir 5 dakikası kaldı. 5 dakika sonra soğumaya alacağım. Kadayıfı fırından çıkardım. Ben fırınımda 1 saate yakın pişirdim. Önce 180 derecede tuttum. Baktım bayağı bir uzun sürecek. 200 dereceye çıkardım ve böyle güzelce kızardı. Şu anda tatlı çok sıcak ama şerbetim soğuk. Şerbet buz gibi oldu. Balkona koymuştum. Şimdi isterseniz direkt şerbeti dökebilirsiniz. İsterseniz de bu tatlıyı dikkatli bir şekilde ters çevirebilirsiniz. Ben bir deneyeceğim. Hani böyle dışarılarda alırız. Böyle üzeri dümdüz olur. Sıkı görünür. O alt, yani ters çevirdikleri için oluyor. Şu anda çok sıcak ama ben de şöyle düz bir tahtayı bırakacağım üzerine. Çevirmeye çalışacağım. Şimdi buraya çevireceğim. Tekrardan alacağım tepsiye. İnşallah bozmam. Çünkü bunu ilk defa deniyorum. Şimdi tepsiyi geri alacağım. Şu anda çok sıcak olduğu için aslında zorlanıyoruz. Soğuk olsa hiç sorun olmaz. Çok kolaylıkla alınabilir. Şimdi bunu tekrardan tepsiye alacağım. Bakın bu kısım ne kadar düz. İşte bu görüntüyü yakalamak için. Evet, çok kolaylıkla alabiliyorum. Çok iyi oldu böyle. Şöyle bir yerleştiriyorum. Üst kısım en azından daha düzgün duracak. Siz de bu yöntemi yapabilirsiniz. Şu anda şerbet soğuk, tatlı sıcak olacak şekilde dökeceğim. Hemen şöyle şerbetin kıvamını da gösteriyorum. Bayağı koyu. Çok cıvık olmayacak.
Şöyle bu tatlıyı servis yaparken de çok böyle saatlerce beklemenize gerek yok. Yarım saat, bir saat sonra servis yapacağım. Biraz beklesin. Kadayıf tatlısını ben 1 saat beklettim. Beklettikten sonra istediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Evimde Antep fıstığı vardı, toz Antep fıstığı. Ben ondan ekledim. Yoksa eklemeyebilirsiniz. Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yaz ayında olursak dondurma koyabilirsiniz üzerine veya kaymak. Şimdi sizlere göstereceğim. Çok güzel oldu. İnanın hani üzeri çıtır, alt kısmı böyle daha şerbetli. Bakın şöyle arasındaki ceviz de çok güzel oldu. Şurası çıtır çıtır, üzeri yarısından aşağısı daha böyle şerbetli, ballı. Üst kısım daha çıtır çıtır. Çok bekletirseniz daha yumuşak olur. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.